Yapalım şu yorgunluğu, bitkinliği atamıyoruz değerli izleyenler. Ben ki böyle çok vitamin kullanımına falan karşıydım. Sevgili eşim çok iyi bilir, o böyle avuç avuç kullanır falan. Aman da alma ne gereği var falan derken ben de kendimi o şeyin içerisinde buldum. Her gün kullandığım belli takviyeler var. Dolayısıyla ara ara şu takviyeleri konuşmak önemli, değerli. Piyasada da müthiş bir rekabet var çünkü Ersin Arısoy. Rekabet var, ilgi var. Değil mi? Bir Covid süreci var. Ondan sonra eminim daha da artan bir satış grafiği vardır sizde. Ama tüketicinin ilgisi bu kadar çok olunca böyle birleşmeler, satın almalar falan da oluyor. Harekette de bir şirket evliliklerin falan olduğu bir süreç yaşıyor değil mi bu supplement sektörü?
Evet. Değişik bir sektör. Biraz hızlı çalışıyor. Evet, doğru, haklısınız.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Biraz Amare'yi dinleyelim. Çok tatlı bir ismi var böyle aşktan, sevgiden gelen.
Sevgi.
<laughs> Biraz anlatır mısınız markayı?
Tabii ki. Amare aslında Türkiye'de 2012 yılından beri Kayani olarak faaliyet gösteriyorduk. Geçen sene itibariyle Amerika'daki bir başka şirketle evliliğimiz sonrasında Amare adını aldık. Amare de İspanyolca'da sevgi anlamına geliyor. Biz de mümkün olduğunca insanlara sevgiyi aşılamak, hayatlarını iyileştirmek adına bu markayla ilerlemeye çalışıyoruz. Türkiye'de de daha yeniyiz aslında markanın duyurulması adına ama Kayani olarak oldukça eskiyiz.
Devam ediyorsunuz. Nasıl bir kaç yıl oldu dediniz? Kaç senelik bir
Kayani olarak 2012'den beri 12 yıldır Türkiye'deyiz.
2012, yani 12 yıldır buradasınız. Fakat ilk geldiğiniz zaman bu kadar çok değil mi?
Yok, evet.
Hareketlilik, marka yoktu.
Evet.
Ya müthiş bir şey var orada yani. Her gün gittiğimiz zaman eczanelere artık ilaçtan çok hani bu önleyici tıp dediğimiz değil mi? Tamamlayıcı tıp dediğimiz alandan yeni yeni markalar çıkıyor karşımıza. Ne alacağımızı şaşırdık.
Evet doğru, çok haklısınız. Aslında bu sektör gıda takviyesi demek tam olarak söylemek istemiyorum ama vitaminlerle ilgili olan ilgi ve alaka 2020 yılındaki pandemiyle başladı.
Müthiş bir rekabet var yani.
Yani inanılmaz derecede bir D vitamini, E vitamini, vitaminleri öğrenmeye başladık, ne işe yaradığını öğrenmeye başladık. Ama gıda takviyesi dünyada çok eski. Türkiye'de maalesef biraz daha yeni gelişen ve büyüyen bir pazar. Ama dünyada çok ciddi kullanım oranları var. Tüketim, insanların nüfusun çok ciddi bir kısmının tükettiği bir ek takviye unsuru olarak gıda olarak.
Burada Amerika bir numaradadır diye düşünüyorum.
Amerika ve İngiltere başı çekiyor maalesef.
Hı hı. Biz neredeymişiz artık şu son rekabet ortamından sonra?
Biraz gerilerdeyiz ama toplumun yeni...
Çünkü bizim bir tarhanamız var, değil mi?
Evet, evet.
Bizim böyle bir şeyimiz var, bakliyatlarımız, aman da şu, yani hani bizim kendimize hasta bir beslenmemiz var böyle.
Bu aslında biraz büyük şehirde yaşayanlarla ya da daha modern hayatın içerisinde olan, çok daha hızlı bir hayat süreci içinde olanların daha çok ihtiyaçları olmaya başladı. Aslında yaşam modellerimiz değiştikçe, çünkü düzenli olarak 3 öğün yemeğini yiyen kişiler çok fazla gıda takviyesi ihtiyacı olmadığını düşünürken çok daha hızlı bir hayat süreci içerisinde olan, sabah koşuşturmacası, akşam koşuşturmacası içerisinde olan kişiler bu eksikliği yavaş yavaş hissediyorlar.
Ve bu yüzden de tabii ki gıda takviyesinin gerekliliğine daha çok inanıyorlar. Yeni jenerasyonda bu çok daha yoğun bir şekilde. Biraz daha eski jenerasyon daha temkinli bakıyor bu konuya.
Evet.
Hala sağlıklı beslenme tabii.
Bağırsak sağlığı çok konuşulur ve çok yaygın, hani işte bağırsak ikinci beyin filan, değil mi?
Evet.
Yani orada da sanki bir farkındalık giderek çoğalıyor.
Aslında Amare'nin Amerika'da birleştiğimiz, yani Kyani portföyünde çok yoktu ama Amare tarafında çok yoğun bir şekilde gut-brain axis, yani bağırsak ve beyin bileşeni çok değerli. Çünkü vücudumuzdaki en yüksek serotonin, yani mutluluk hormonu salgılaması bağırsakta gerçekleşiyor.
Tabii.
Bağırsak florasının sağlıklı olması, prebiyotikler ve probiyotikler olarak yeterli seviyede bulunması aslında mutluluk hormonunu da çok ciddi şekilde tetikliyor. Fiziksel sağlığın yanında zihinsel sağlık da çok ön plana çıkmaya başladı.
Yani biz kendimizi mutsuz ve stresli zannederken aslında bağırsaklarımız bozuk olabiliyormuş meğersem.
Evet, evet.
Bunu yeni öğrendik. Ya değil mi? Hiç aklımıza gelmezdi eskiden.
Aynen.
İşte moralim bozuk, hayat üstüme geliyor falan derdik.
Çünkü ilk mutluluk bağırsakla başlıyor. Yani bağırsak sağlığınız yerinde olduğunda aslında vücutsal olarak da zihinsel olarak da doğru.
Evet, doğru. Değil mi? Aynen. Korktuğumuz zaman da oraya yansıyor. Neşelendiğimiz zaman da oraya yansıyor. Bağırsak gerçekten duygusal bir organ. Pek öyle görünmese bile sonuçları <laughs> itibariyle.
Maalesef.
Biraz tabii büyüme stratejinizden de konuşalım. Çünkü anladığım kadarıyla ciddi anlamda bir büyümede yükselme, artış var. Nasıl gidiyor? 2025'e dair beklentiyi nasıl kurguladınız? Tüm bu enflasyonist süreç, bu tuhaf maliyetlerle bir türlü korele olamayan, bağ kuramayan döviz baskılama süreci falan sizleri nasıl etkiliyor?
Türkiye aslında bu konuda biraz ilginç bir ülke. Biz son 4-5 yıldır, evet, yani ekonomik parametreler olarak ve zaten yurt dışındaki raporlandırdığımız birimlere, finansal birimlere Türkiye'deki enflasyon, faiz, evet.
Orası kesin. Bir süre bakıyorlar mı rapora? Yani ne demek istediler burada?
<laughs>
Nasıl yani? Hangi hüküm?
Çünkü onlar için %40'lar, %50'lerin üzerindeki, yani %5'in üzerindeki her rakam anlatması ve anlaması oldukça zor. Bunun etkilerini anlamak, evet.
Fiyat artışı anlamında.
Sadece fiyat artışı olarak bakmayın. Sonuçta bizler ülkelerde bilanço yönetiyoruz. Bilançonun bütün parametreleri bu finansal değerlerle, Türkiye'nin ekonomik değerleriyle birebir ilintili.
Tabii. Tabii. Zaten bir enflasyon muhasebesi çıktı.
Şu an örneğin, evet.
Herkesin bilançoları çöktü yani, kocaman holdinglerin bile, değil mi?
Aynen. Şu an yurt dışıyla raporlandırma yaptığımız birimde en çok zorlandığımız nokta masraflarımızın dolar bazında artıyor olması. Çünkü masraflarımız TL ve TL bazındaki enflasyon oranı %60'lar, 70'ler ya da o aranda artıyor. Hele bir de ufak bir yatırım yaptıysanız depodur, pazarlamadır ya da başka bir şeyle TL bazında çok yükselen bir değer var. Ama dolar bazında o kadar yükselmiyor ve ülkelerde ya dolar bazında niye masrafınız artıyoru çok ciddi sorguluyorlar.
Ya orada çok tuhaf bir ilişkisizlik var ya gerçekten.
Evet, maalesef. Maalesef.
Yani maliyet artıyor, döviz maliyet kadar artmıyor. Evet. Ama maliyet döviz bazında işte bilmem kaç kat artıyor falan.
Evet.
Yani gerçekten çok tuhaf.
Ürün fiyatlandırmasında da aynı şeyi yaşıyoruz.
Ne yaptınız mesela siz şu ortamda? Geçen yıl sattığınız bir C vitaminini Amare olarak bu sene ne kadara fiyatlamak zorunda kaldınız?
<laughs> Güzel bir soru. %60-70 civarında bir artış yaptık.
Çünkü her ne kadar bu ürünlerin büyük bir kısmı, yani tamamı ithal olarak gelse ve dövize endeksli de olsa yan unsurlar, operasyonel masraflarınız maalesef TL bazında artıyor.
Evet.
Nakliyedir, personel masrafıdır, kiradır gibi unsurların hepsi maalesef TL olarak artıyor.
Türkiye'nin değdiği her yer diyorsunuz, yönetilmesi gereken bir maliyet sorununa dönüşüyor diyorsunuz.
Evet. Aynen, aynen. Avantajlarını kullanmaya çalışıyoruz. Dediğim gibi bilanço.
Mesela?
Şimdi tabii dolar bazında çok yüksek bir artış olmayınca ürün maliyetleriniz bir miktar bilançoda aşağı gelebiliyor. Ama operasyonel masrafınız yukarı çıktığı için karlılığa çok bir etkisi yok ama hani ürünü daha ucuza bilançoda daha az bir oranda gözükebiliyor. Fakat bütün bunlara hazırlıklı da olmak lazım. Çünkü dövizle ilgili olarak çok ciddi beklentiler de var.
Rejinin sesini kapar mısınız kulağımdan? Biraz şeye de bakalım. Sizin bu Ar-Ge, inovasyon işleri falan nerede gidiyor? Nerede ilerliyor? Yurt dışı mı?
Amare ile birlikte 2024 yılında Amerika'da New Jersey'de çok geniş bir Ar-Ge laboratuvarı oluşturduk.
Oo, bu merger'dan, birleşmeden sonra avantajı oldu.
Evet, evet. Bunun en büyük avantajlarından bir tanesi oydu. Zaten yapılma sebepleri de oydu.
Hı hı.
Ar-Ge faaliyetlerimiz orada yürütülüyor. Bir bilim kurulumuz var. Bilim kurulu ihtiyaçlara bağlı olarak bunların doğal ve bitkisel ürünlerle nasıl gerçekleştirilebileceği, bu problemin ya da bu ihtiyacın nasıl giderilebileceği ile ilgili belli çalışmalarda bulunuyorlar. Ve ondan sonra da ürün hazırlamasına geçiliyor. Tabii ürün içeriklerinin hepsinin klinik çalışmalarının olması son derece değerli.
Hı hı.
Daha sonra da formülasyon ve ürün aşamasına geçiyoruz. Tabii ülkelerdeki ruhsatlandırması, ülkelerdeki o bitki türlerinin ya da doğal içeriklerin hangi oranlarda kullanılabileceği, kullanılıp kullanılamayacağı gibi her ülkenin kendi regülasyonları var. Buna göre gerekli değişiklikleri yapıyoruz.
Evet.
2025 ile beraber de bitmiş üründe klinik çalışmalara başlayacağız. Şirketin genel misyonu, Amare ile birlikte oluşan misyon da burada. Çünkü genelde gıda takviyelerinde hep içeriklerle ilgili klinik çalışmalar vardır.
Hı hı.
2025 ile beraber Amare'nin misyonunda bitmiş ürünle ilgili de klinik çalışmaları tamamlamak.
Anladım. Bu bir Amerikan firması olduğunuz için sormam gerek. Çünkü yeni başkanımız biliyorsunuz tamamen ekonomi üzerine kurulu bir yepyeni bir dünya düzeni <laughs> hayali içinde mi diyeyim, hedefi içinde mi diyeyim ama bunlar mesela etkiler mi? Amerika'daki şeyde, merkezde işte Trump'ın alabileceği kararlar, işte ne bileyim ekstra gümrük vergileri atıyorum Türkiye'ye, oraya buraya filan, bunlarla ilgili böyle şeyler konuşuluyor mu mesela B planları?
Şu aşamada çok değil. Çünkü sonuçta ülkelerin almış olduğu kararlarda yapabileceğiniz şirket olarak çok fazla bir unsur yok.
Evet, yok.
Sadece bu kararların çıkmadan önce hazırlayabileceğiniz, örneğin üretim noktasında çeşitlilik yaratmaya çalışıyoruz.
Ha mesela.
Bu çok önemli.
Değil mi?
Şu an Avrupa üzerinden tedarik ederken Güney Amerika ve Amerika Güney Kore ve Amerika olarak 3 farklı lokasyonda da üretimi planlamaya çalışıyoruz.
Ha.
Her ülkelere, evet.
Yani yeni fabrikalar, yeni üretim merkezleri kurulabilir diyorsunuz Amare olarak.
Aynen. Yani Amerika ile bir problemimiz olursa Güney Kore bizim zaten dost ülkemiz.
Evet.
Oradan almaya çalışacağız. Gibi farklılaşmalara gümrük anlamında, vergi anlamında çok büyük.
Anladım.
Çünkü bu sektör zaten çok fiyata endeksli bir sektör. Fiyat artışlarına çok duyarlı bir sektör.
Tabii.
Bazı sebeplerle ya da vergisel sebeplerle fiyat artışını önüne geçmeyi en çok hedeflediğimiz noktalardan bir tanesi.
Anladım. Burada da tedarik çeşitlendirmesi, belli ülkelerde biraz daha kuvvetli bir operasyon merkezi kurmak gibi bir şeye gidebiliriz diyorsunuz.
Evet. Evet. Aynen.
Türkiye bunlardan biri olabilir mi?
Olabilir. Fakat Türkiye'nin şöyle bir dezavantajı var. Bizim ürünlerimiz içerisinde yaklaşık 150'ye yakın farklı malzeme kullanılıyor şu anki Türkiye'de sattığımız ürün portföyünde.
Hı hı.
Bunların yaklaşık 80 tanesini ithal etmek zorundayız.
Hı hı.
Yani 10-15 tane bitmiş ürünü ithal etmek yerine işte 80 tane içerik ithal etmek gerçekten çok ciddi bir lojistik.
Anladım. Ayrı ayrı bunların gümrükleriyle uğraşmak.
Ama bunun planlamasını da yapıyoruz. Yani Türkiye'nin belli adetlere ulaşması durumunda taşımaktan üretmek çok daha sağlıklı hale gelebilir.
Ha.
Ya da kesinlikle olabilir.
Burası da bir üretim merkezine dönüşmesi işten değil.
Şu aşamada bir kısa vadeli planımız da yok ama uzun vadede evet var.
Olabilir diyorsunuz. Peki. Çok çok teşekkür ediyorum Ersin Arısoy.
Ben teşekkür ederim.
Amare Türkiye Genel Müdürü olarak bu ne pazarı diyorsunuz? Takviye edici gıda, değil mi?
Evet, gıda takviyeleri.
Gıda takviyeleri pazarını konuşmuş olduk. Türkiye'de ne kadarlık bir artış var dediniz? Yüzdesel olarak mesela her sene bir büyüme var mı?
Türkiye'de Evet, gıda takviyeleriyle ilgili adet bazında her sene %7 ile %10 arasında büyüme var.
Adet bazında. Evet, oldukça iyi bir büyüme.
Ama farklı alanlarda da değişkenlik gösteriyor. Zihinsel takviyeler daha yoğunluk kazanırken işte C vitamini üreyen ürünlerde bu kadar yüksek bir artış görmüyoruz.
Zihinsele ne öneriyorsunuz?
Gut brain axis, yani bağırsak ve beyin bağlantısı son derece değerli.
Gut brain. Ha, okey. Tamam.
Burayı destekleyen, modunuza ve serotonin salgılamanıza destekleyen ürünler.
Tamam. Tamam. Bağırsağı etkileyen şey zihni de etkiler dediniz.
Aynen.
Aldık oradan tüyoyu. Bağırsağa odaklanıyoruz orada. Zihnimizi daha etkin kullanabilmek için.
Aynen.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim efendim. Çok sağ olun.
Ersin Arısoy'la bugünlük veda ediyoruz. Vitaminsiz, sağlıksız kalmayın. Kendinize dikkat edin. Önümüz kış diyoruz. Daha doğrusu kışa ağır bir şekilde girmiş bulunmaktayız. İnşallah sağlıklı atlatalım. Görüşmek üzere.
Teşekkürler.